Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri, kimyasal türler arası zayıf etkileşimlerin ikinci videosu, yani hidrojen bağı videosuna hoş geldiniz. Abone olduysanız, beğendiyseniz, yorum yaptıysanız hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar hidrojen bağı iki bin on dörtte bir tane, iki bin on beşte iki tane doğrudan soru olarak karşımıza çıktı. Zaten konunun başında söylemiştik. Etkileşimlerin yüzde altmışı, yüzde altmış altısı güçlü, yüzde otuz üçü üçte biri zayıf, üçte ikisi güçlü etkileşim olarak son on iki yılda karşımıza çıkmış. Nedir hidrojen bağı? Hadi bakalım. F H, O H veya N H bağı taşıyan bir bileşikteki hidrojen elementiyle bak. Flora, oksijene veya azota bağlı bir hidrojen elementiyle fon üzerindeki ortaklanmamış elektronlar arasında oluşan çekim kuvvetine hidrojen bağı diyoruz. Daha açık bir ifadeyle, daha açık bir ifadeyle bir ortamda hidrojen bağı oluşması için en az iki tane molekül olacak. Bu moleküllerin birinde flor, oksijen veya azota bağlı bir hidrojen olacak. Diğerinde de flor, oksijen veya azot olacak. Bak, moleküllerin birinde iki tane polar molekül olacak. Bir molekülün kendi içinde olmuyor zaten. Zayıf etkileşimler moleküller arasında oluyor. Aynı veya farklı iki molekül olacak. Aynı molekül de olabilir. Yani iki tane H iki O da olabilir. H iki O ile H F de olabilir. Önemli değil. Moleküllerin birinde fona bağlı bir hidrojen olacak. Diğerinde de fon olacak. Fona bağlı hidrojenin fonun üzerindeki ortaklanmamış elektronlarla oluşturduğu çekim kuvvetine hidrojen bağı diyoruz. Mesela su molekülleri arasında hidrojen bağı bulunur. Suda bir su molekülünde oksijene bağlı hidrojenle diğer su molekülündeki ortaklanmamış elektron arasında oluşan bu çekim kuvveti hidrojen bağı. Veya hidrojen florürde flora bağlı olan bu hidrojenle florun ortaklanmamış elektronu arasında oluşan bu kuvvet hidrojen bağı. Veya N H üç molekülleri arasında azota bağlı olan bu hidrojenle azotun ortaklanmamış elektronu arasında oluşan bu bağ hidrojen bağı. Aynı molekülde olabildiği gibi farklı molekülde de hidrojen bağı olabilir. Suyla amonyak arasında suda oksijene bağlı hidrojen. Bakın hidrojenin mutlaka fondan birine bağlı olması şart. Fona bağlı değilse buna hidrojen bağı diyemiyoruz. Mutlaka fona bağlı bir hidrojen olacak. Bak fona bağlı hidrojen fondan herhangi birinin üzerindeki ortaklanmamış elektronla bağ yapmış. Ne diyoruz buna? Hidrojen bağı diyoruz. Geçtik. Suyla dimetil eter arasında. Bak fona bağlı hidrojen fondan birinin ortaklanmamış elektronu hidrojen bağı. Bak çok dikkat et. Dimetil eter kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapamaz. Bu hidrojen bağı değil.
Niye? Çünkü dimetil eterde fona bağlı hidrojen yok ki. Bak hidrojenler karbona bağlı. Hidrojenler karbona bağlı. Olmaz. Her hidrojenle her oksijen arasında oluşan bağ hidrojen bağı değildir. Hidrojen bağı yapacak hidrojenin, hidrojen bağı oluşumunda kullandığınız hidrojenin mutlaka fona bağlı olması lazım. Bu fona bağlı değil, bu hidrojen bağı yapmaz. Ancak, ancak bakın şuradaki hidrojen fona bağlı, fona bağlı olan bu hidrojen, fona bağlı olan bu hidrojen dimetileterin oksijeni ile hidrojen bağı yapar. Şunun tersini çizseydik, yani C H üç O, şöyle biraz kaydırdım sayfayı. C H üç O, C H üçün hidrojeni ile C H üç O, C H üç'teki şöyle şu hidrojenle göstereceğim. Göstermiyor, gösteremiyorum. Program dur, dur, dur bir saniye bekle. Bu program da bugünlerde çok sıkıntı vermeye başladı. Evet, şunu diyorduk, diyorduk ki tersi, şunun tersi söz konusu değil. Yani C H üç O, C H üçün hidrojeni ile suyun oksijeni arasında hidrojen bağı oluşmaz. Çünkü hidrojen bağı yapacak hidrojenin doğrudan oksijenle kimyasal bağ yapmış olması lazım. Bak bu hidrojen oksijenle bağlı değil, karbonla bağlı. O zaman işlem çok basit. Bir bileşikte fona bağlı bir hidrojen olacak. Bu hidrojenle diğer fon arasında başka bir bileşikteki, bu bileşik bununla aynı cins farklı cins olabilir. Çekim kuvvetine hidrojen bağı diyoruz. Hidrojen bağı için fona bağlı hidrojenin olması elzem. Bu olmadan hidrojen bağı oluşmuyor. Cepte mi? Cepte. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisidir. Zayıf etkileşimler kimler arasında vardı? Moleküller arasında. Yani kovalent bağlı bileşikler ve kovalent bağlı element molekülleri arasında. Kovalent bağlı bileşikler ve kovalent bağlı element molekülleri arasında erime kaynama noktası en yüksek olanı hidrojen bağı taşıyanlardır. Çünkü hidrojen bağı moleküller arası bu çekim kuvvetlerinin en kuvvetlisidir. Hidrojen bağı taşıyan bileşiklerin tamamı polardır. Hani polarlık apolarlığa bakıyorduk yani fitne fesat elektron var mı yok mu buna bakıyorduk. Bunlarda bakmanıza gerek yok. Hidrojen bağı taşıyorsa bu bileşik kesinlikle polardır. Net olarak söyleyebilirsiniz. Hidrojen bağı taşıyan bütün bileşikler kesinlikle polar. Ve hidrojen bağı olması için en az iki molekül olması gerekir. Ancak sorunun iki molekül var demesine gerek yok. Mesela suda moleküller arası hidrojen bağı vardır demesi yeterli. Yani çünkü zaten moleküller arası diyor ya, moleküller arası dediği zaman onu kapsamış oluyor. Birden fazla molekül olduğunu söylemiş oluyor. Bazen öğrenci biz bu kadar ayrıntı ver dikkat et derken de aşırı dikkat edip yanlış şeye dikkat ediyor. Suda moleküller arası hidrojen bağı vardır ifadesi yeterli.
Ha, tabii bunun yanında bir tane su molekülünü özellikle belirtiyorsa bir tane su molekülünde veya suyun molekülü içinde hidrojen bağı yoktur. En az iki tane su molekülü gerekir. Bir tane diye özel belirtiyorsa burada yok. Suyun molekülü içinde diyorsa yok. Su molekülleri arasında evet var. Su molekülleri arasında hidrojen bağı vardır. Buna dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman hadi bir iki soru bakalım. Hangisinde moleküller arasında hidrojen bağı oluşmaz? Bakın, ona bağlı hidrojen, ona bağlı hidrojen, ona bağlı hidrojen, ona bağlı hidrojen, hidrojen bağı oluşturur. Ancak ona bağlı olmayan bir hidrojenin hidrojen bağı oluşturma seçeneği söz konusu değildir. Cevabımız D seçeneği. Hangisinin arasında hidrojen bağı oluşmaz? iki bin on beş yılında çıkan sorunun benzeri. Bak H iki O'da fona bağlı hidrojen var. Burada fon var. Yeterli. Birinde fona bağlı hidrojen, diğerinde fon olması yeterli. İkisinde birden olmasa bile olur. Fona bağlı hidrojen var. Fon var. Soruda verdiğimiz örnek. Bakın C H üç O C H üç kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapamaz ama suyla hidrojen bağı yapar. Fona bağlı hidrojen fonla hidrojen bağı yapar ama C H üç O C H üçte fona bağlı hidrojen olmadığı için C H üç O C H üç yani dimetil eter kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapamaz sevgili arkadaşlar. Anlaştık değil mi? Çok zor bir şey değil. Hidrojen bağı biraz daha standart, biraz daha kolay. Özellikle güçlü etkileşimleri biliyorsan diğerleri de kolay. H iki O, H F ve N H üç arasında oluşan bağların sağlamlığına baktığımızda en güçlü H iki O arasındaki bağ, daha sonra H F, daha sonra N H üçte. Neden? Çünkü H iki O'da iki tane hidrojen var fona bağlı ve oksijende de iki tane elektron çifti var. Yani her hidrojen bir elektron çiftine bağlanarak iki su molekülleri arasında iki tane hidrojen bağı oluşuyor. Çok sayıda hidrojen bağı oluşuyor. H F'de böyle bir şey yok bakın. H F'de üç elektron çifti var ama bir hidrojen var. üç hidrojen yok ki. Dolayısıyla destekleyemiyor. İki H F molekülü arasında en fazla bir tane hidrojen bağı oluşabiliyor. E iki hidrojen bağı bir hidrojen bağından daha kuvvetli. E hocam burada üç tane oluşmuş tamam da üçü de aynı elektrona bağlandığı için bu bağlar zayıf. üç hidrojenin hepsi aynı elektrona saldırdığı için güç dağılıyor ve her bir bağ daha zayıf oluyor. Bunun üzerine bir de azotun flor ve oksijenden daha az elektronegatif olması, daha kötü bir ametal olması eklenince en zayıf hidrojen bağı N H üçteki, sonra H F'deki, sonra H iki O'daki oluyor sevgili arkadaşlar. O zaman hidrojen bağı hakkındaki bu soruya hadi beraber bakalım. Zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisidir. Doğru. F H, O H, N H bağı taşıyan iki aynı molekül arasında olabileceği gibi bu bağları taşıyan iki farklı molekül arasında da oluşabilir. Doğru. Hidrojen bağı oluşan moleküllerde hidrojen kısmı pozitiftir. Çünkü flor, oksijen, azot en iyi ametaller. Bunlar negatif olmayacak da ben mi negatif olacağım Allah aşkına? Güçlü etkileşimleri bil demiştim. Hidrojen bağı taşıyan moleküllerde merkez atomun Lewis yapısına göre polar ya da apolar olamaz. Çünkü flor, oksijen, azotun her üçü de Merkez atomken eşleşmemiş elektron, fitne fesat elektron taşırlar. Bu elektronlar nedeniyle bunların yaptığı bütün bileşikler polardır. Merkez atom oldu. Zaten ne dedik? Hidrojen bağı taşıyan bütün moleküller polardır. Hidrojen bağı apolar molekülde olmaz demiştik not olarak. Hidrojen bağı atomlar arasında değil, moleküller arasında oluşan bağ türüdür. Onu da bir önceki videoda söyledik. Atomlar arasında oluşan tek zayıf etkileşim soygaz atomlar arasında oluşan London kuvveti diye söylemiştik sevgili arkadaşlar. O zaman hadi iki soru daha çözüp hidrojen bağı videosunu bitirelim. Dipol dipol ve London'a bakalım. Bakın altı A'nın altı A'nın oksijen altı A'da, flor yedi A'da, azot beş A'da. altı A, yedi A ve beş A'nın hidrojenli bileşiklerinin erime noktaları tabloda verilmiş. Bu tablo milli eğitimde de var, pek çok yerde var. Bu tablo ile ilgili soru çıkma ihtimali yüksek sevgili izleyici. H iki O, H F ve N H üç bileşiklerinin kaynama noktasının gruptaki değerlerine göre, bak gruptaki değerlerine göre tak yükselmiş. Gruptaki eğilim tak yükselmiş. Gruptaki eğilimi bozmuş. Bunun sebebi ne? Hidrojen bağı olması. Diğerlerinde hidrojen bağı yok. beş, altı ve yedi A'da hidrojen bağı taşımayan elementlerin, hidrojen bağı taşımayanın H iki S, H iki S, H iki T gibi, yani şu düşüklerin erime kaynama noktası yukarıdan aşağıya artar. E, evet artmış bak. üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot. üç, dört, beş, üç, dört, beş artmış. Bunu bozan tek şey hidrojen bağı. H iki O, H F ve N H üçte şurada görüyoruz zaten. Biraz önce de söylemiştik. Oksijen, flor, azot şeklinde gidiyor. Bunların erime kaynama noktası veya hidrojen bağı kuvveti H iki O, H F, N H üç şeklindedir. Cevabımız bir, iki ve Edirne sevgili izleyici. Hadi bir soru daha. Hadi bir soru daha çözelim. Hidrojen bağı videosunu bitirelim. Hangisini için aşağıdaki maddeler için karşısında verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğru oku Sait Hoca. NaCl iyonik bir bileşik. İyonik bileşikler moleküler değil, birim hücre veya kristal yapıda. C C L dört hatırla, merkez atomda hiç elektron kalmıyor, apolar. Lehim, metaller ve alaşımlar metalik bağ içeriyor. S'te eşleşmemiş elektron var. Dolayısıyla hidrojenle S'in eşleşmemiş elektronları arasında oluşan kuvvet hidrojen bağı değil. Fon olmadan hidrojen bağı oluşmaz. Fona bağlı bir hidrojen olmadan da hidrojen bağı oluşmaz. Dikkat edin. Molekül içi bağları polar B H üçün. Çünkü farklı atomlar bağ yapınca polar olur. Bu arada hiç ortaklanmamış elektron kalmadığı için molekülün kendisi apolardır. Doğru sevgili arkadaşlar. O zaman hidrojen bağı videosu burada sona eriyor. Hidrojen bağı önemli. Umarım anlaşılmıştır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Paraksilen Canlı kanalına da abone olun. Orada da güzel içerikler var. Ders değil ama canlı yayında ders çalışmalar, röportajlar, konuyla ilgili, dersle ilgili bu dersi nasıl çalışacağınızı belirten videolar. Yani konu anlatım dışındaki kimya ile ilgili her şey Paraksilen Canlı kanalında. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Seviliyorsun.